Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere toplama işlemini öğreteceğim ve terimlerini. Haydi başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi terimlerinizi söylüyorum. Toplanan, toplanan, toplam. Neden? İki tane toplanan demiştim. O sayılar var ya, toplam da demiştim. Onları topluyoruz ve toplam dediğim şeyi de yazıyoruz. Şimdi arkadaşlar sizlerle bir tane örnekler yapacağız. Ee, mesela kırk üç ile yirmi üçü toplayabiliriz. üç üç daha altı, bunu biliyorsunuzdur. Ee, kaç demiştim?
Kırk üç ile yirmi üç.
yirmi üç mü? Tamam, dört iki daha altı, sayımız da altmış altı oluyor. Yani e, öğrenemediyseniz birkaç tane daha örnek yapabiliriz. Diyelim ki hmm, kaç olsun? kırk bir ile otuz altı olsun. altı bir daha yedi. dört üç daha yedi. Sayımız yetmiş yedi oluyor. Birazcık da zor söyleyeyim. Ondan sonra da kolayını söyleyeyim artık. Ee, diğeri ise ne olsun? otuz dört olsun. yirmi bir olsun. dört bir daha beş. üç iki daha beş. Sayımız elli beş oluyor arkadaşlar. Şimdi de birazcık kolay soralım. Bir tane rakamlı olacak. Aa, kusura bakmayın, kardeşim var. O yüzden ondan rahatsız olabilirsiniz. Çok yaramazdır. Devam edelim neyse. Bir rakamlı söyleyeceğim size. bir ile ikiyi toplayacaksınız. Çok kolay. Mesela şöyle yapabilirsiniz. bir ile iki dediniz ya. ikiye aha, bir ekleyin üç oluyor. Size gösteriyor. Öyle yani. Birler, onlar, yüzler basamağını biliyorsunuzdur artık. Değil mi? altmış dokuz deyince dokuz birler basamağında, altı deyince de onlar basamağında. Ee, diyelim ki yüz altmış dokuz diyelim. Tekrar dokuz bas, dokuzlar birler basamağına, altılar onlar basamağına, birler de yüzler basamağına oluyor. Onları toplamışlar yüz altmış dokuz oluyor. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar yetiyordur umarım. Size güle güle diyorum ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.